Şu zoom'u da açmışız. Netlik kaybetmiş ya. Tekrar bir daha çekim yaparım ben burada. Bakın arkadaşlar burada kaç tane oda var böyle. Oh. Katedralin penceresi mi gidiş noktası herhalde. Aynen oraya çıkalım. Dur. Bir bakalım. Ben sana yardımcı olayım.
Yok ben çıkarım, daha çıkarım.
Çık. Çık bir bak o zaman. Sürünerek gideceğiz herhalde. Abim gerçekten bu işin profesyoneli. Bakın.
Buradan pencereymiş.
İleriye gitmiyor değil mi?
Buradan aşağı inelim. Farklı bir tarafa, şu tarafa giden bir yer var aşağı. Ama buradan inemez.
Şu
İnebilir miyim?
iner miyiz?
Sen inebilir misin? Bilmiyorum. Ben inerim.
Bir bak. Ben o zaman bir dene bakalım gidiyor mu? Eğer uzak bir yere gitmiyorsa.
Tamam, evet.
Arkadaş şu an gizemli bir noktaya geçiş yaptı.
Şu an aşağıdan beni görebilir misin ben?
Penceredesin. <laughs> Ne var orada? Balkon mu?
Burası balkon ama aşağı giden merdivenler var.
Var mı? İnilir mi? Abi de iyi oldu gerçekten. Bana çok yardımcı oldu. Burada bir oda daha var arkadaşlar. Bu neymiş böyle ya buraya? Oo. Abo arkadaşlar. Gerçekten buranın gizemini koruyor. Bakın otuz metre uzunluğunda aynı otel odaları gibi odalar yapılmış. Saydan mezarlar mevcut. Buraya geldiğiniz zaman gerçekten bu, bu uzun video oldu. Ee, kısaltıp bölüm bölüm de çekimler yapacağım inşallah. Bakarsınız. Burası çok gizemli. Arkadaşlar orada daha e, ucu bucağı bitmedik yerler varmış. Şimdi burayı bir tamamen gezelim dedim. Daha sonra orayı gezelim dedim. Tamam dedi. Ahmet Bey'le şu an gerçekten mükemmel bir heyecan yaşıyoruz. Böyle gizemli noktalar Kapadokya Harika T V'de sizlerin izlemesini tavsiye ederim. Devamlı böyle. Şimdi şuradan mı geldik abi? Şuradan geldik herhalde.
Oradan geldik.
Evet. Bakın arkadaşlar burası Yaprakhisar Katedrali'nin en üst zirvesindeki yaşam alanları. İnan buraya gelene kadar bayağı bir zahmet çektik. Şimdi şuradaki yeri bir keşfedelim mi abi? Bu, evet, evet gitmedik.
Evet, buraya gitmemiştik.
Burası ilk defa gidiyor.
Aşağıda inebiliriz.
Bilmiyorum işte.
Büyük ihtimal aşağı inişe benziyor.
Bakalım. Bakalım. Bura bizim çıktığımız yer değil mi? Çıktığımız yer herhalde. Senin ayak izin değil mi?
Evet, doğru.
O oraya bağlantı noktası. Geri o zaman çıkalım aşağı inmeyeceğimize göre. <laughs> Orayı keşfettik. Şimdi burada Şurada ne var? Şurada bir kazma yapmışlar. Burası çok büyük arkadaşlar. Dur bakalım. Sol tarafına doğru gidiş noktası var mı? Bu genel video oldu. Ah, evet.
Bizim çıktığımız yer. Yani orası yan odadan buraya bağlantı.
Oran. He, sadece geçiş noktası. Şurayı gezmedik abi.
Evet, buraya mı gidecek? Gidiyordu kralı.
Evet.
Yok.
Burada yok. Burayı yeni geziyorum gibi geldi bana. Şimdi burada he, o taştan duvarlı yerler buraymış.
Ünlü yerler, evet.
Evet. Şöyle bir kat daha çıktık. Buradan yukarıya çıkmıyor. Artık herhalde burası güvercinlik olarak kullanılmış abi. Bak şöyle mevcut. İleriye gitmiyor. Artık bu video genel bir video oldu. Şimdi buranın genel açıdan çekimi tamamlandı. Şu an manzarayı bir daha sizlere görsellik veriyorum. Oh, böyle bir güzellik gerçekten turizme kazandırılıp herkesin gelmesini tavsiye ederim.
Sezer,
Gel. <laughs> Harika, daha geçmediğimiz noktalar var.
buradan da iniş var aşağıya.
<laughs> Şimdi şurayı, şurayı gezmedik baksana. Şurayı hiç inmedik. He? Bir de şurayı da inmedik, bir bakalım. Turiste gönder gelsin turist. <laughs>
Buradan fazla ileri gitmiyor gibi ama yine de bir bak.
Bakayım ben bir, bir bakayım.
Oradan bir bak.
He, sadece bir pencere açmışlar. Kuşlar girsin diye bak. İleriye gitmiyor arkadaşlar.
Az daha ileri iniş var mı?
Yok. Şimdi şimdi senin geçtiğin noktadan geçip e,
Aşağı iniş farklı bir yerden mi yapalım? Öbür taraftan mı yapalım?
bir bakalım. Yani burayı, çünkü orayı çekimini yapmadım. O noktayı da tamamlayayım ben bu videoyla.
Belki en azından inişi farklı yerden veririz.
Aynen. Ama kuyu var dediler. Kuyu bulamadım.
Buradan mı şuraya?
He, kuyudan bahsettiler. Aşağıdaki kuyu hariç. Burada burayı da keşfettik. Şimdi
Evet, buradan iniş.
şimdi şimdi asıl oradan inelim. Bu genel video olsun. Şimdi asıl ben buradan nasıl çıkarım? Sen çık abi, ben sana vereyim şeyi, telefonu. Yok bir şey burada. İlerisinde şimdi tekrar aynı noktaya iniş yapacağız.
Kamerayı şöyle bana da tutsan olur olur. Telefon şey. Evet. Çıktım. Geliyorum bakın. Buradan nasıl indin sen?
<laughs> Aşağı ayaklarını koyuyorsun.
He.
Buradan aşağı inelim.
Oo.
Ama sırtını bu yana dönersen daha iyi olur.
Değil mi?
Evet, ayaklarını aşağı rahat dayarsın.
Evet. Şimdi dayandım. Şöyle inerek. He, kolaymış. <laughs> Göründüğü gibi zor değilmiş. Evet. Şimdi buradan iniş yapıyor. Formülü öğrendi Ahmet abim. Bak. Oo. Melendiz çayına bak. Buradan öyle güzel akıyor ki arkadaşlar. Bak.
İhtimal bak buradan ineceğiz. Buradan şu şekilde ya ineceğiz ya yan taraf bir yere geçeceğiz.
Aynı. Artık gidi inemezler. Geri döneriz. Ama burayı bir gezelim. Burayı bir gezelim. Bitire bitire gidelim. O küçük pencere.
Evet. Biraz önceki pencere orası.
Oraya. Hı hı. Şurada da bir oda var küçük. Heh, bir şey yok. Burada artık inişe geçebiliriz. Oo, neymiş burası ya? Burada bir oda daha var. Oo. Burada diğer tarafa. Oo.
Geçiş var, devam ediyor.